Acı olduğu için gece sizin canınız acıtacaktır. Denizci Gurme YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Janapelo biberiyle turşu yapacağız. Kışlıklarımızı hazırlayacağız. Bunun için malzemelerimiz kaya tuzu, limon tuzu, nohut, sarımsak, üzüm sirkesi, dilerseniz elma sirkesi, şeker, su bardağı ve bir kavanoza ihtiyacımız var. Ayrıyetten daha sonrasında sıcak su kullanacağız. Hadi o zaman yapımına geçelim. Bunu kesinlikle bir eldiven yardımıyla yapın. Çünkü çok acı olduğu için gece sizin canınızı acıtacaktır. İlk önce Janapelo biberlerimizi güzel bir şekilde yıkayacağız. Çünkü üstlerinde tozlar var. Bunlardan arındıracağız. Normalde benim turşularımı annem hazırlar. Bu sefer öğrenmek için ben kendim onun tarifini aldım ve onun tarifini uygulayacağım. Biz her sene çok güzel bir şekilde tüketiriz. Kütür kütür olur böyle. Hiç erime olmadan. Şimdi ne ince ne de kalın olacak şekilde kesiyoruz. Dediğim gibi mutlaka bunda eldiven kullanın. Yoksa çok canınız acıyacak. Bu şekilde saplarından da ayırıyoruz. Yani büyüklüğü bu şekilde olursa çok güzel olur. Hepsini bu şekilde doğrayacağız.
Kavanozlarımı yıkadım ve aynı şekilde biberlerimi kestim. Dediğim gibi ne ince ne kalın olacak şekilde, şu şekilde oldu. Arkadaşlar videolar kolay çekilmiyor, kolay edit yapılmıyor. Beğenin, abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Herkes bu kanaldan haberdar olsun. Şimdi artık şişeleyeceğiz. Küçük şişelere geçtim. Açtıktan sonra taze taze yiyelim diye. Şöyle içlerine birer tane sarımsak koyuyorum. Şişelerim çok büyük olmadığı için. Üstüne malzemeler ilave edeceğimiz için çok doldurmuyorum. Umarım lezzetli olur. Dediğim gibi normalde hep annem yapıyordu. Bu sene benim yanımda kendisi. <laughs> Onun tarifiyle ben yapıyorum. Şöyle 2-3 tane üstüne nohut ilave ediyoruz. Mayalandırsın diye. Normalde alması kolay olsun diye altına koyuyoruz ama ben unuttum. O yüzden üstüne koydum. İyi mi böyle?
İyi.
Bir tatlı kaşığı kaya tuzu koyuyoruz. Silme limon tuzu.
Zaten eriyecek şimdi. Anne bence kettle'a basmalı.
Yanıyor ya.
Şöyle kavanozumuz var. Yarısına kadar sirke koyacağız.
Yarı bile değil.
Yarı bile değil. Şöyle çeyrek olarak olacak şekilde. Eğer büyük kavanozunuz varsa bir bardak yetecektir. Bir haftada yemeğe hazır hale gelecekmiş. Bakalım süre tutalım biz de. Ne kadar sürede olacak? Ona göre sizinle de paylaşırım. Şimdi hepsine ilave ediyoruz.
Aa, salatalar.
Evet, hepsinin üzerine koyduk. İlave ettik. Şimdi sıcak suyumuzu bekliyoruz. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi üzerine ilave ediyoruz. Üzerini dolduracak şekilde. Sonra iki kere arkaya, bir kere öne olacak şekilde sıkıştırıyoruz ve ters çeviriyoruz. Aynı şekilde tamamını yapıyoruz. Bu arada fırından da çok güzel kokular geliyor. Size göstereyim. Revani yaptım. Bir de kıymalı bir börek yaptım. Revani güzel bir ustamızın tarifi. Eğer onu da isterseniz yorumlara yazın. Açıklama kısmına. Size onun da videosunu çekip atarım. Çok güzel görünüyor valla. Turşular. Teşekkürler anne tarif için.
Afiyet olsun çocuğum. Sağlıklı günlerde yiyin.
Teşekkürler. Umarım deneyen herkes güzel bir şekilde memnun kalır. Lütfen denerseniz de bizimle paylaşın.
Size revani ve şeyi de göstereyim. Böreği. Onlar da şu şekilde olmak üzere zaten. Pişiyorlar. Gerçekten hepsi harika gözüküyor. Akşama da misafirim var. Lütfen kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben misafirleri karşılamaya gidiyorum. Dediğim gibi revani ve böreğin de tarifini isterseniz bir sonraki videoda size çekip paylaşırım. Allah herkese sağlıkla kışlıklarını yedirmeyi nasip etsin. Siz nasıl yapıyorsunuz? Daha farklı yöntemler mi deniyorsunuz? Lütfen onları da yorumlarda belirtin. Herkese sağlıklı günler.